Karamelli tartımız var. Çok güzel. Mis gibi. Sağlıklı, leziz bir menü. Buyurunuz.
Üstüne bir de reyhan şerbeti yapacağım.
Ha bir de reyhan şerbeti. Bak o çok güzel.
Reyhanla pestil Malatya'dan geldi. Çok değerli şef arkadaşım Ali Şef gönderdi, Ali Açıkgül.
O Malatya'ya selam olsun buradan.
Dedi ki Malatya'ya özgü sana güzel reyhan gönderin, mor reyhan. Pestil. Bugün çok güzel tarifler var.
Şerbet yapmayı öğreneceğiz bugün.
Şerbet yapacağız.
Güzel.
Şerbeti şimdi hatta başlayacağım az sonra.
Tamam.
Yarım saat bekleteceğim bütün malzemeyi. Sonra süzdüreceğim, vereceğim.
Tamam. Şimdi.
İlk önce tavuktan başlayacağım. Bugün susam...
Tabii yumurtalı neydi? Pestilli yumurtamız.
Çağla Hanım'ın elinden ızgara tavuk pişiriyoruz şimdi orada.
Evet.
Ben de bu arada yine saray mutfağının, bir daha söylüyorum, sabah kahvaltılarında en çok tüketilen yemeklerinden bir tanesi coğrafi işaretli üründür bu.
Hı hı.
Hem reyhan hem pestil Malatya Arapgir'e ait coğrafi işaretli üründür.
Evet.
Bu arada bir de coğrafi işaretli ürün ne demek onu anlatmak istiyorum.
Hemen anlatalım.
Coğrafi işaretli ürün yerinde işaretlenmiş oraya ait, menşei oraya ait ürün demektir.
Tamam.
Ben programda elimden geldiği kadar hep coğrafi işaretli ürünler kullanıyorum. Ali Şef'e çok teşekkür ederim.
Tavuklar yanıyor ve bir çevirme olsun mu?
Yanmaz.
Henüz.
Bak işte daha pişmemiş ki bu.
Oy. O daha pişmedi. Tam ya. Ben kızardı hafif hafif.
Kızardı.
Çok güzel.
Elimi de batırdım.
Peki şimdi pestilli yumurta.